Merhaba arkadaşlar. Bildiğimiz üzere Lancer araçlarımızın kronik problemi olan sıcak soğuk ayar halatının kırılması veya benim aracımda olduğu gibi motorun tam çalışmadığı için sıcak veya soğuk hava ayarı yapılamıyor. Bu problemlerin en temel sebebi kalorifer kazanı içerisinde havayı ayıran perdenin hareket kabiliyetini kaybetmesinden dolayı meydana gelmekte. Bu video ile aracımızın kalorifer kazanları nasıl sökülür, kazan içerisindeki perde nasıl temizlenir onu görelim. Kalorifer kazanına ek olarak sıcak soğuk hava motorunun bakımı nasıl yapılır onu da görmüş olalım. Aracımızın kalorifer kazanına erişebilmemiz için aracımızın göğsünü olduğu gibi sökmemiz gerekmekte. Göğsü sökmekte ilk olarak sigorta kutusunun öndeki parçayı sökmekle başlıyoruz. Direksiyonun altında küçük kapağı yerinden çıkartıp hava yastığı zembereğinin ve kornanın soketini ayırıyoruz. Direksiyonun sol yanında bulunan delikten dokuz on alyan anahtarı ile direksiyonu sabitleyen vidayı söküyoruz. Göğsün alt kısmında ve yanında bulunan on on bir somunları söküp çıkartıyoruz. Kadranı, orta göğüs çıtasını, teyp çerçevesini, klima kontrol ünitesini, sağ ve sol ön direk döşemelerini yerinden söküyoruz. Göğsün sol kısmında bulunan vida ve somunlar simetrik olarak sağ tarafında da bulunuyor. Onları da yerinden çıkartıyoruz.
Teybin yuvasının hemen arkasında bulunan somunları söküp yerlerinden çıkartıyoruz. Göğüsü tutan tüm somun ve vidaları söktükten sonra göğsü yerinden çıkartabiliriz. Bu kısım diğerlerine nazaran daha çok güç istediği için kamera ile çekim yapamadım. Siz de bu kısımda ikinci veya üçüncü kişilerden yardım almayı unutmayın. Göğüs göründüğünden daha ağır bir parçaymış. Kol dayama bölümünün içindeki vitesin ön kısmında bulunan vidaları ve küllük içinde bulunan vidayı sökerek orta hat döşemesini yerinden çıkartıyoruz. Tabi bu arada vites topuzunu sökmeyi unutmayın. Tüm plastik aksam söküldükten sonra artık göğüs içerisinde bulunan göğüs bariyerini de sökmeye başlayabiliriz. Göğüsteki gibi bariyerlerin de sol tarafında bulunan somunlar simetrik olarak sağ tarafında da bulunuyor.
Kalorifer kazanın üstünde ve sağ ve sol yanında bulunan somunları söküp çıkartıyoruz. Motor bölümünde hava filtresini yerinden söküp kalorifer kazanına motor bölümünden bağlantısı olan sıcak su borusunu ve klima borularının bağlantısını söküyoruz. Klima borularını sökmeden önce klima tesisatı içindeki gazı çekip bütün işlemlerin sonunda aynı gazı geri basmış olacağız.
Göğüs bariyerini tamamen yerinden sökmeden biraz ön kısma çekip kalorifer kazanı yerinden çıkartıyoruz. Kalorifer kazanının içini açarak peteklerin, perdenin, perde hareketini sağlayan dişlilerin temizliğini sabunlu su kullanarak fırça yardımı ile temizliyoruz. Tazikli hava ile parçaları kurutup geri toplama işlemine başlıyoruz. Göğsü sökme işleminin tam ters sırasına göre aracımızın göğsünü geri topluyoruz.
İşlemlerin uzun sürmesinden dolayı telefon hafızası bütün işlemleri çekim yapmama müsaade etmedi. Geri toplama kısmında video çekiminde yarıda kaldı.
Göğsü geri topladıktan sonra son olarak perdeyi hareket ettiren motoru yerinden çıkartmak için etrafındaki üç adet vidayı sökerek bağlantısını ayırıyoruz. Motor üzerinde bulunan metal ayaklara bağlantısını yapan vidaları da söküp plastik kapağın tırnaklarından kurtararak motorun dişli bölümünü açıyoruz. D C motorun bacaklarına artı on iki volt gerilim uygulayarak motorun aktif çalışıp çalışmadığını kontrol etmiş oluyoruz. Motor sağlıklı çalışmıyor ise aynı gerilim gücüne sahip D C motor ile değişimini yapmalıyız. Motor çalışıyor ise sıvı veya gres yağ ile dişlilere sürüp geri topluyoruz. Ve artık motorumuz işlevini yerine getirip perdeyi hareket ettirebiliyor.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.